Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce lütfen emeğe saygı olarak videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. İbrahim Çelikkol ve Birce Akalay'dan yepyeni kareler geldi. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. İbrahim Çelikkol oğlu Ali ile birlikte yepyeni fotoğrafların sizler için hazırladık. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenip paylaşmayı, bize destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, iyi seyirler, sağlıkla kalın, mutlu kalın.